Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem fotoğraflarla, görüntülerle yeniden sizlerleyim. Sizler için Sıla Türkoğlu ve sevgilisi Ata Ayyıldız'dan daha çok istenen ve beğenilen fotoğraflarını yeniden paylaşılmasını isteyen hayranları için yeni video getirdim. Sevgilisi Ata Yıldız'dan bu yakında bir muhteşem bir programın konu oldu biliyorsunuz. Umur Sabuncuoğlu'nun dizide hayatta dizide olduğum gibiyim, yani çok küçük olduğum için hala evlenmek aklımın ucundan bile geçmedi. Ailemle Ata Yıldız'ı tanıştırmam, hayatımda kim oluyorsa olsun ailemin tanımasını ve ailemle tanışmasını istiyorum. O yüzden Ata Ay Yıldız'ı ailemle tanıştırdım. Yani hala yakın sevgili olduğumuzu söyleyebilirim. Evlenmek hakta, yani evlenmek istiyorum. Böyle bir düşüncem kafamda yok. Olursa inşallah ilk hayranlarımla paylaşacağım.
Herkese merhaba. Marka yüzü olduğum Signal, Watsons Güzellik ve Kişisel Bakım Ödülleri'nde sizlerin oylarını bekliyor. Signal White Now Gold yılın en iyi diş macununa adayken Signal Performans Black diş fırçası ise en iyi diş fırçasına aday. Ben oyumu kullandım bile. Eğer siz de oy kullanmak isterseniz vereceğim linkten oylarınızı kullanabilirsiniz. Oy kullandıktan sonra da lütfen kaydetmeyi unutmayın. Hepinizi öpüyorum.